Pop Radyo Top
Çok geçerdi.
yirmi iki haftadır listemizde yer alan Soner Sarıkabadayı Mevzu Derin şarkısıyla bu hafta yirmi numarada yer aldı. Haftanın on dokuz numarasıyla devam ediyoruz geri sayıma. on dokuz numarada listemize yeni bir giriş var. Hande Ünsal Koş Gel şarkısı. Şarkının sözleri Emrah Karakoyu, müziği ise Emrah Karakoyu ve Kadir Akgöl imzası taşıyor. Düzenlemede de Serkan Balkan imzası var. Koş Gel ve Hande Ünsal Kral Pop Radyo Top yirmi listemize bu hafta on dokuz numaradan yeni giriş yapıyor.
Sormadın halimi, bugün tadım kaçık. Gözümde yaşları tutamıyorum. Çoğaldı gitgide, sen oldu dertlerim. Tutup bir köşeye atamıyorum. Başımda bir bela, içimde özlemin. Düştüm bir yangına aşkı dilerken. Sarardı güllerim, bütün ümitlerim. Yeşersin istedim, kaldı dikenler. Söyle mutlu musun şimdi bensiz oralarda? Küstüm sana biraz, kalbim doldu yaralarla. Yoksun ki yanımda, buldum seni anılarda. Dayanamıyorum, koş gel oyalanma. Söyle mutlu musun şimdi bensiz oralarda? Küstüm sana biraz, kalbim doldu yaralarla. Yoksun ki yanımda, buldum seni anılarda. Dayanamıyorum, koş gel oyalanma.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top yirmide on dokuz numara.
Başımda bir bela, içimde özlemin. Düştüm bir yangına aşkı dilerken. Sarardı güllerim, bütün ümitlerim. Yeşersin istedim, kaldı dikenler. Söyle mutlu musun şimdi bensiz oralarda? Küstüm sana biraz, kalbim doldu yaralarla. Yoksun ki yanımda, buldum seni anılarda. Dayanamıyorum, koş gel oyalanma. Söyle mutlu musun şimdi bensiz oralarda? Küstüm.
Ünsal Müzik ve D M C etiketiyle yayınlanan Hande Ünsal yorumu Koş Gel, Kral Pop Radyo Top yirmi listemize bu hafta on dokuz numaradan giriş yaptı. Haftanın on sekiz numarasıyla geri sayıma devam ediyoruz. Bu hafta on sekiz numarada bir basamak gerileyen Bengü ve Mustafa Ceceli düeti Kervan var. Şarkının sözleri ve müziği Zeki Güner'e, düzenlemesi de Mustafa Ceceli'ye ait. Kervan, Bengü ve Mustafa Ceceli listemizin on sekiz numarası.